Merhaba sevgili Başaklar, ev yaşamınızın ve aile ilişkilerinizin öncelikleriniz olmaya başlayacağı bir gün geçirebilirsiniz. Tüm vaktinizi yakın akrabalarınızla birlikte geçirmeniz ve onlarla önem taşıyan birçok konu üzerinde konuşmanız mümkün. Bugün 20 Aralık 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay, iyimser ve özgür enerjilerle cesaretimizi arttırabilir. Bugün yoğun duygulardan biraz arınıp dış dünyaya açılabiliriz. Gezi, seyahat, eğitim, spor ve sosyal faaliyetlerle ilgili girişimlerimiz olabilir. Oğlak burcundaki Merkürle Balık burcundaki Neptün arasında oluşacak uyumlu görünüm, günlük işlerimizde pratik uygulamalar yaparken sezgilerimize, yaratıcılığımızı kullanmamıza imkan verebilir. Akşam saatlerinden itibaren Oğlak burcundaki Venüs, Plüton'la kavuşacak ve Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Kişisel veya iş ilişkilerimizde güçlü dönüşüm ve değişim enerjileriyle gerginlik hissedebiliriz. Hırs ve tutkularımız baskı yaparken ani özgürleşme ihtiyacıyla radikal değişimler de meydana gelebilir.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz